Herkese merhaba, ben Şaziment. Kanalıma hoş geldiniz. Fotoğraflar anılarımızı canlı tutmanın en güzel yolu. Bir fotoğraf bizi alıp çok başka yerlere götürebilir. Biz de onları çerçevelerimize koyup evimizin en güzel yerlerine taşırız. Ben de sizlere fotoğraflarınızı asabilmeniz için çok tatlı bir makrome çerçeve yapacağım. Hadi önce malzemelere bakarak hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle yüz yetmiş santimetrelik dört adet ip kestim ve bu ipleri çubuğa başlangıç düğümü atarak sabitliyorum. Bunun için bir ipimi alıp bir tarafı elli santimetre, diğer tarafı ise yüz yirmi santimetre olacak şekilde katlıyorum. Daha sonra katladığım yerden tutarak çubuğumun altından geçiriyorum. Burada bir halka oluşuyor. Sarkan iplerimi de bu halkanın arasından geçirip yukarıya doğru kaydırarak sabitliyorum ve başlangıç düğümümü oluşturmuş oluyorum. Siz eğer makrome yapmaya yeni başladıysanız temel makrome düğüm tekniklerini anlattığım videoma da bakabilirsiniz. Sonra diğer ipimi de aynı şekilde katlayıp kısa kenarlar yan yana gelecek şekilde bunu da diğerinin yanına düğümlüyorum. Yani ortadaki iki ip kısa, yanlardaki ipler ise uzun olacak. Bunu yapmamın sebebi çalışırken bu uzun iplerin kısalacak olması. Daha sonra diğer ipleri de aynı mantıkta çubuğun diğer tarafına düğümlüyorum. Şimdi burgu modeli oluşturacağım. Bunun için sağdaki ve soldaki ipleri kenara ayırıp ortadaki iki ipi sabit tutuyorum. Sol taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine bu şekilde kavislendiriyorum. Daha sonra sağdaki ipimi bu ipin üzerine alıyorum. Aynı ipi bütün iplerin altından kavislendirdiğim ipin içerisinden de çekerek yukarıya doğru kaydırarak ilk düğümümü oluşturuyorum. Burgu model yaparken hep aynı taraftan düğümleri atmamız gerekiyor. Bakın yine sol taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Sağ taraftaki ipi üzerine alıp daha sonra hepsinin altından kavislendirdiğim ipin içerisinden geçirerek yukarıya doğru kaydırıyorum ve ikinci düğümümü atmış oluyorum. Bu şekilde devam ederek toplamda sekiz adet düğüm atıyorum.
Bakın modelim zaten dönmeye başladı. Yine aynı şekilde sol taraftan alarak son düğümümü de oluşturuyorum. Şimdi bir tane boncuk alıyorum ve ortadaki iki ipe bu boncuğumu geçiriyorum. Boncuğumu geçirdikten sonra yine sol taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendirerek boncuk arasında kalacak şekilde bir düğüm atıyorum. Bu düğüm ile birlikte yine alt alta toplamda sekiz tane olacak şekilde düğümlerimi atıyorum. Yine aynı şekilde boncuğumu geçirdikten sonra alt alta sekiz tane düğüm atıyorum. Sol tarafı bitirdikten sonra sağ tarafa geçiyorum ve yine sol tarafta oluşturduğum modelin aynısını bu tarafta oluşturuyorum. Bu tarafta da yine hep sol taraftaki ipimi kavislendirerek düğümlerimi atıyorum.
Bu tarafı da bitirdikten sonra diğer çubuğu alıyorum. Ortadaki iki ip üzerine, soldaki ve sağdaki ipler altına gelecek şekilde çubuğumu yerleştiriyorum. Şimdi alt tarafına bir kare düğüm oluşturacağım. Bunun için yine öncelikle sol taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendirip bir düğüm atıyorum. Fakat yukarıya doğru kaydırırken çok fazla sıkıştırmıyorum. Çünkü bu arada kalan mesafeden son modeli oluştururken iplerimi geçireceğim. Zor olmaması için çok fazla sıkıştırmıyorum. Şimdi sağ taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Soldaki ipi bu ipin üzerine alıp hepsinin altından geçiriyorum ve yukarıya doğru kaydırarak ilk kare düğümümü oluşturmuş oluyorum. Şimdi altına iki tane daha kare düğüm atıyorum. Kare düğümlerimi oluşturduktan sonra ortadaki iki ipi alıp şimdi gösterdiğim yerden geçiriyorum. Bakın iyice gerdiriyorum. Daha sonra sabitlemek için bu soldaki ve sağdaki iplerle bu oluşturduğum modelin hemen altına bir kare düğüm atıyorum. Şimdi aynı işlemi sağ taraf için gerçekleştiriyorum. Bakın modelin şimdiki uzunluğu on dokuz yirmi santimetre civarında. Ben toplamda yirmi beş santimetre ölçüsünde olmasını istediğim için yaklaşık altı santimetre civarında da bir püskül kesiyorum.
Son olarak birkaç düzeltme yapıyorum ve bu aşamayı bitiriyorum. Şimdi elli santimetrelik bir ip kestim. Fotoğrafı asacağım kısmı yapacağım. Bunun için öncelikle ipimin bir ucunu gösterdiğim yerden geçirerek arka tarafından bir düğüm atıyorum. Ben bu aşamada daha ince bir ip kullanmayı tercih ettim. Fakat siz istediğiniz bir ipi kullanabilirsiniz. Bu tarafı düğümledikten sonra göz kararı bir mesafe oluşturarak diğer tarafa da yine aynı yerden geçirerek arkadan düğümlüyorum ve fotoğrafı asacağım kısmı da bitiriyorum. Şimdi yine yaklaşık elli santimetre civarında aynı ipten aldım. Bir askı kısmı oluşturacağım. Yine aynı yerlerden geçirerek düğümlüyorum ve askı kısmını oluşturarak makrome çerçevemi bitiriyorum. Evet, makrome çerçevenin yapılışı bu şekildeydi. Siz isterseniz kullanacağınız fotoğrafa göre bu modeli daha geniş veya daha uzun da yapabilirsiniz. Kullandığınız çubuğu daha uzun tutup aradaki mesafeyi genişletebilir veya daha fazla ip kesip modeli bir iki kez daha tekrarlayarak aşağı doğru daha uzun bir modelde oluşturabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.